Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım. Vallahi bugün kendimi asfaltta ağlatacağım. Çünkü bugün 4 yıllık emek verdiğim, canımdan can kattığım partner hesabım, bugüne kadar inanılmaz UC'ler yüklenen, o kadar popülerlik almış, partner ünvanı olan destansı gösterişli hesabımı sevdiceğime vereceğim. Evet, doğru duydunuz. Kız arkadaşıma bu videoda hediye edeceğim. Az sonra ona bir sürpriz yapacağım. Bir de 71.000 UC'm var. Ona güzel bir sürpriz yapıp bu hesabı vereceğim ona. Bu arada ben de kendime yeni bir tane hesap alırım GGŞ'da eğer istiyorsanız. O yüzden hemen yorumlara koşuyorsunuz. GGŞ'da şu kadar para harcayarak hesap al diye yazarsanız sevinirim. Şimdi hesabımı ne yapalım? Şöyle bir şeye karar verdim. Kızıl Kalp Ego. Ne diyorsunuz? Böyle bir isme karar verdim. Kızıl Kalp Ego. Evet. Bundan sonra hesabım, yıllardır kullandığım, 4 yıldır kullandığım hesabımı Kızıl Pati'ye, sevdiceğime hediye ediyorum. Allah'ım. Ya bu arada bunu da neden hediye ettiğimi az sonra anlatacağım. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Verdim. Vallahi değiştirdim. Ya şu benim ismimi almasanız ne olur ne olmaz. Yeni hesabı alınca kullanırız. Bu arada neden bu hesabı da veriyorum ona? Birincisi, benim hesabımda daha önceden oyuna eklenmiş, şu anda olmayan birçok set var. Zaten biliyorsunuz. Bunların hepsini Kızıl'a alamazdık. Ama daha çok istediği bir şey var ki partner ünvanı. Kızıl hiç partner olamadı. Kızıl partner yapmadılar. O yüzden ben de partner ünvanımı Kızıl'a veriyorum direktman. Hop gel buraya. Ünvan, evet. PUBG Mobile partner Kızıl Pati olacak bundan sonra. Bir de onun bir hayali vardı. Firavun seti geldiğinde dedi ki bu ne ya dedi. Erkek seti geldi ya dedi. Niye kadın seti yok falan dedi. Bugün Kızıl Pati'ye, evet az sonra gelecek yanıma, Firavun'u, kadın Firavun'u fulletiyoruz. Şimdi Kızıl hemen gelecek, gelsin videoya devam ediyorum. Siz de bu arada bu alfalığım için, bu şekilli hareketlerim için bir like atıp kanalda abone olsanız çok sevinirim. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Verdiğiniz destekler çok çok değerli benim için. O zaman Kızıl gelsin, devam ediyorum. Ve karşınızda Kızıl Body ve artık Mastıkbıl eşim olacak kendisi.
Ben geldim. Mastık bul.
Mastıkbıl. Kızılım, sana bu videoda şöyle bir hediye ayarladım.
Ya.
Bu saatten sonra benim partner hesabım...
Artık adımı oyuna da mı yazdın artık adımı?
Hayır, partner hesabım artık senin.
Bana mı vereceksin?
Evet, bundan sonra hesap... Ya ben Kızıl Badi'ye yüreğimi vermişim. Bir hesabım çok mu? Ama GGŞ için izleyicilerin belirlediği bütçede kendime bir hesap alacağım.
Oy.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Şimdi bu saatten sonra artık partner bir hesabım var. Resmini değiştirirsin. Benim şurada çok seksi bir fotoğrafım var. Onu değiştirirsin kendine göre. Senin için de 71.000 UC yükledim.
Oha, oraya bakmamıştım ya.
Böyle bir şey aldım. Ne istiyorsun?
Yeni gelen kadın firavun seti. Hep erkek getirdiler. Hep yok X suitler bilmem neler, hep erkek. Kadın firavun geldi. Bir tane de robot var tavşanlı böyle.
Hep pahalı şeyler izliyor. İnsan der ki hayatım bunda hesapla var işte, bunlar yeter der.
Bunda hesapta var işte ama onlar da olsa çok güzel olur. <laughs>
Tamam, bugün Kızıl ne isterse onu yapacağım. Kızıl ilk önce hangisini istiyorsun?
Tavşan.
Tavşan. İlk olarak tavşanlı seti sana şöyle hiç zorlamadan tek atıyorum. Bak.
Hadi at be.
Bak hiç zorlamıyorum sana.
Hadi at be. Ay bir an var ya geldi sandım.
Buyur. Geldi bak.
Bak geldi.
Geç dedim. Şuna bastı. Bir dakika balım, tamam halledeceğim. Halledeceğim. Bunu da çok istiyordun.
<laughs> Bir şey diyeceğim, morlu çok güzel uyum sağlar.
Bunu da değil mi? Bunu çok istiyorsun değil mi?
Evet çok istiyordum çok.
Bakayım şu yüzüne. Çok para verdik bir de buna da.
<laughs>
Bunu ben çok istiyorum. Benim arada ben de oynayayım ya.
Sen de girersin arada.
Lan. Lan.
Ama
Lan.
geliyor geliyor bak. Hay kötü düşünme, kötü düşünme, geliyor.
Sen bunu istemiyorsun değil mi artık? Artık yeter değil mi sana robot? Robot yeter değil mi?
<laughs> Şeyi deneyelim. Oy oy çantası çıktı. Çantası çıktı.
İşte bu. Bak şimdi sen açıyorsun bir tane onlu ve geliyor.
Ben.
Evet. Tek onlu da bakalım Kızıl Badi.
Hadi.
Bak bunu aldım.
Ya terbiyesiz değil mi?
Bak bunu. <laughs>
İnsan müstakbel eşine öyle bir şey yapar mı?
Ben evleniyorum.
<laughs>
Ben evleniyorum. Bu arada arkadaşlar Kızıl Badi'ye nasıl Kızıl Badi diyorum da adını öyle söyleyeyim. Kızıl Pati'ye nasıl evlenme teklif ettiğimi bilmek istiyorsanız da Mehmet Burak Şentürk kanalında Kızıl Pati'ye bir tane şarkı yaptım. Evet, doğru duydunuz. Şu bir tane şarkı yaptım ve o şarkıda Mehmet Burak Şentürk kanalında yayında, açıklamalarda da linki var, kartlarda da var, bitiş ekranında da var. Gidip o videoyu izleyebilirsiniz. Vlog kanalı Mehmet Burak Şentürk'te o da. O zaman bunun şerefine de
Bütün asker setleri geldi.
bunu montaj işi mi yaptım? O zaman bunun şerefine de bunun şerefine de
Bunu... Haydi.
bunun şerefine de
Bak burada bir gönderme var.
burada bir sıkıntı.
Oo, geldi, geldi. Kapalı kaldı.
Evet arkadaşlar, tek kolla devam ettiğim.
Özür dilerim.
O zaman dur kafa. Abi.
Be.
Lan orada da o çıksaydı.
Orada gelsin, değil mi?
Dur dur dur, çok para gitti. Kızıl 10.000 ucuya gitti lan.
Dur. Ama tavşan.
Tavşan kulağı olması.
Firavunu deneyelim. Firavun çıkarsa kalırsa.
Ya sen tavşan kulağını istedin de.
Firavun setini daha çok istiyorum. Firavun setini daha çok istiyorum. Firavun'u daha çok istiyorum. Vallahi Firavun'u daha çok istiyorum.
İstiyorsun o tavşan kulakları.
Hayır hayır. Tamam. Bak sonra isteyeceğim, şu an değil.
59.000.
Yeter. Yeter, yalvarırım yeter.
Bir tane ondan verdi ya.
Set bir tane daha aldık. Yalnız şaka mısın? 2 tane çıktı.
Ver şunu.
Bir şey yeter. Ne olur. Bana bak. Oh! Ay çantaymış.
Hayır be, o çıktı sandım. Vallahi o çıktı. 31 biraz daha var.
Bak.
Bak bana bak, kendine gel.
Biraz daha.
Hayır, hayır, kendine gel.
Biraz daha. Arabayı satacağım.
Buradasın. Sesime duy.
Arabayı satacağım.
Sesime duy, bana bak. Bana bak. Bana odaklan. Artık basma şuna, yalvarırım.
Ya çıkmıyor. Kızılım benden bir tane şey istedi, onu alamaz mıyım?
Bir şey diyeceğim. Ama kıyafetiyle çantası çıktı.
Tamam.
Firavunu deneyelim.
Tamam.
Lütfen.
Çıkacaksın.
Hayır, yalvarırım bak, yeter.
Çıkacaksın.
Yeter. Yeter.
Yeter ulan.
Bak insanların kulağına buradan bağırmak istemiyorum.
51 bine kadar düşeceğim. 51 bine kadar düşeceğim. Senin ben kafana oturayım ben.
Kaça düştük?
Ben senin o kafana oturayım ben.
Kaça? <laughs> Oturma bir yerlere, dur.
50 bine kadar düşeceğim.
Dur. Hayır. Hayır hayır. Yeter yeter. Vallahi yeter. Dur. Ne olur Firavun'u al içeri.
Arkadaşlar 50 bin UC kaldı. Balım sen merak etme, ben senin için zaten firavunu almıştım. Ama yükseltmemiştim. Ben sana firavunu aldım zaten.
Nerede aldın ya?
Önceki videolarda <laughs> almıştım ben firavunumu. Ama şu anda seviye 2. Şöyle senin için bir seviye 3 yaptım firavunumuzu. Göstereyim mi bir sana ablama?
Evet.
Ha bu.
Ya bayağı kolay.
Ha bu. Vallahi bu.
<laughs> Ya bayağı zor oldu.
Dur bir dakika. Buraya onu çıkartsaydık bari ya.
Biz şu an ne çıkartmaya çalışıyoruz?
Şu an buna parçacık çıkartmaya çalışıyorum ki firavunu yükseltebilelim.
Kafam karıştı.
Biraz da buna para harcayacağım arkadaşlar. Ama çok fazla buraya para harcamak istemiyorum. Şöyle yapalım.
Kaça yükseltebiliyoruz şu an?
Şöyle yapalım. Ondan böyle yapalım.
Ne yapıyorsun?
Yuh ya. Kızıl bir bassana şuna. Birkaç tane onlu açsana şuradan. Ya baba ben bu seti çıkartmam lazım manitama ya.
Hızlı hızlı mı?
Bilmiyorum. Yavaşlı, orta hızlı, çok da yavaş hızlı.
Bu bir.
2.
Hadi gel. Ne olur gel be.
Param bitiyor.
Tamam, bu son.
Baba çıkmıyor ya. Bu kafalık çıkmıyor ya. Balım bir dakika. İlla bu keko oturuşunun zamanı geldi. Beni sadece eskiden izleyenler bu keko oturuşunun krallığını bilir. Bak diz buradan gözükecek, tamam mı?
Benim de aradan gözüküyor.
Geliyorsun bir tane teklini açıyorsun. Bir tane daha teklini açıyorsun.
Hadi.
Geç. Bir tane onlu vuruyorsun.
Bekle bekle bekle.
Bu asla boş geçmez.
Evet, boş geçmedi.
Boş geçmedi.
Boş geçmedi.
Boş geçmedi. Dur bir iki tane boş vuracağım. Tamam geç.
Hadi be. Oh. Oh.
Hadi. Hadi.
O kadar istemiyorum valla.
Hadi. Ananı.
<laughs>
Ya oğlum bu niye gelmiyor ya?
Onun daha yüksek demek ki şeyi.
Bir şey hayır, imkansız bu kadar sürede gelmemiş olması ya. Bunda da gelmezsek salıyorum burayı.
Tamam.
Bir onu daha vuracağım. Hadi. Geldi. İzliyor musun? Bana güveniyor musun? Bana güven. Bak gözlerimin içine bak. Dur.
Güveniyorum. <laughs> Ne yapıyorsun?
Yüzük şansı.
<laughs>
Yüzük şansı.
Arkadaşlar siz de çok istediğiniz setleri çıkartmak istiyorsanız 7 yıllık sevginize 8 mi oldu, 7 mi oldu?
7.
7. Ben bilmiyorum. 7 yıllık sevginize evlenme teklif edebilirsiniz. Onun yüzüğünü kullanan... Oğlum bak bu da artık bir taktik olmamalı ha. Baksana be.
Oo!
Bundan sonra keko oturuşu artı yüzük işe yarıyormuş. Bunu görmüş olduk. Balım içi güle güle kullan.
Teşekkür ederim, tavşan setimi aldım.
Kıyafetlerin geldi. Tamam. Tavşan setin tam olarak bu haldesin artık. Hatta giydireyim ben senin için.
Evet. Giydirsene.
Nasıl oldu?
Of, çok güzel bir elf oldum. Robot elf.
Mükemmel oldu. O zaman artık şu X-Suite'in de bir seviye daha... Ne oldu?
Benim Diego'm da yoktu.
Evet. Diego'şun da olmuş oldu. Yine yanlış sete girdim. Arkadaşlar bak bu yüzük taktiğini çok şımarmayın ha. Benden her videoda istemeyin bu yüzük taktiğini. Her seferinde manitayı bulamam. Bizim bunu yükseltmemiz için... Allah çok lazım. Hadi bismillah.
310 lazım ya.
Bizim buraya çok lazım. Bizim buraya aşırı çok lazım. Buna para dayanmaz gibi ya.
Bence de.
Aşağısı çok az oldu da.
Oo, o da var.
Yani arkadaşlar bunu çıkar... Bir dakika şöyle yapsam. Şöyle bir baksam.
<laughs> Yapma bak, şansı gidecek.
İki parçacık.
Ne oluyor?
İki parçacık daha. Vallahi oluyor. Yemin ediyorum işe yarıyor. İki parçacık daha. <laughs> Devam. Ah be. Güzel güzel güzel.
<laughs>
Taşın büyüklüğünden PUBG'nin gözü alıyor, anladın mı?
Ya.
Aa şey de geldi, o kaydırağı da geldi.
Ne kaydıra?
Uçaktan atlama zımbırtısı da geldi.
O yok muydu o?
Yok da. Hadi lan. Tamam yeter. Yeter. Çok terledim.
Ben de çok terledim.
Güzel. 6 parçacık daha olmuş oldu. Baba bu bitmiyor ki anasını satayım. Vallahi bitmiyor ki.
Yetmez UC bu arada. Bir bu kadar <laughs> daha var baksana.
Bir şey diyeceğim. İlk suite'imiz şu anda şu şekilde hayatım. Gördüğün gibi gelişmiş surette.
Oy.
Şunu almak istiyorum. Adam öldürdüğünde sen böyle şekilli şeyler çıksın istiyorum.
Çok ve dehşet ne?
Çok ve dehşet. Böyle emojiler. Bunları beğenme tamam mı? Bunlara paramız yetmez.
Tamam beğenmedim, hiç beğenmedim.
En son görünüşü böyle.
Benim görünüşüm ne? Bu da çok bir fark yok.
Seninki bir tık kezban duruyor. <laughs> Bir dakika olsun. Biraz daha yükseltebiliriz.
Kanadı eksik. O da neden biliyor musun?
Zaten sen bir meleksin, kendi kanatların var diye değil mi? <laughs>
Hayır, ben de diyecektim ki artık hesabı bana verdiğin için benim kanadım da sensin. Senin sayende uçuyorum. O yüzden o kanada gerek yok.
Ya bak ben de sana aldım. Güzel.
<laughs> Güzel.
Güzel. Yavaş yavaş yolumuzu bulmaya başladık. Olur. Biraz daha şans lazım bize. Bak buraya keko oturuşu yaramıyor. Bana direktman çıkması gereken şey olmadığı için bunda keko oturuşu yaramıyor ya. Kızıl en azından bir tane daha atlatacağım senin için be. Ben inanıyorum buna. Yetecek mi lan sence? Bence yeter.
Bir bu kadar daha lazım. Yeter herhalde.
Bence yeter. Olmadı şu parçacıkla alabiliyoruz. Şurayı tamamlayabiliyoruz. Yani 300 tane, 310 tane daha biriktirirsem alabileceğim.
Ha.
Ki her türlü yetti ya. Yetti. İşte bu. Ödülleri al.
Buyurun.
Yükseltelim.
Ben yükseltemem bunu. Gel. Gel ölüm duyurusunu da sen al. Yanar döner ilk zırhımızı da Kızıl Pati 4. seviye yapıyor. Vay be. Şş, kız.
Of.
Şş. Bak sıra bunda. Buna para var mı? Bak.
Buna yok.
Yok, buna para yok. Burada bak böyle şeyler var.
<laughs> Hiç gerek yok bak.
Bak. Bak görüyor musun?
İstemem.
Bak.
Benim tavşanım var.
Şundan alayım.
Bir de firavunum var.
Sana bundan alayım.
İstemem valla, daha harcama, 24.000 kalsın.
Sana bundan alayım.
Daha yok, belki güzel.
Kafana kuş koy.
Hayır. <laughs> Bak daha güzel şeyler gelir, orada kullanırız.
Bundan alayım.
Daha güzel şeyler de kullanırız.
Nasıl?
Daha güzelleri gelir bunların.
Ya cimri ya. Ucuyu köşede bırakıyor. Şuna bak, istifçi ya.
İstemem, çıktı hepsi. Hayır ama çıktı. Bütün istediklerimiz çıktı.
Memnun musun?
Evet, çok memnunum.
Şu tipin mükemmel değil mi?
Evet bak, onun da kulağı var, benim de kulağım var. Ters gösterdim ama.
O zaman güle güle kullan arkadaşlar.
Kulak kulak. Teşekkür ederim.
Bundan sonra hesap Kızıl Pati'de. Ben artık hesapsız kaldım.
Beraber kullanırız, ortak kullanırız. Ben zaten arada bir giriyorum, oynuyorum. O zaman bununla girerim bu kıyafetimle. Ortak hesabımız olur.
Yok ya, istiyorsan senin olabilir.
Yok yok, ortak hesabı.
Vallahi istiyorsan senin olabilir.
Artık biz hayatımız ortak.
Ya o zaman güle güle kullanalım arkadaşlar. Kızıl Pati ile mükemmel bir video çekmiş olduk. Bu arada dediğim gibi şarkımız da Mehmet Burak Şentürk kanalında yayında. Hepinizi izlemeye de davet ediyorum. Şurada hemen kartlar var. Ve hayırlı olsun da tebrik ederiz de yorumlarda alırız. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi davranın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Ben şuradan azıcık daha harcayayım bir şey.
Harcama harcama vallahi ne olursun bak, sonra güzel bir sandık gelecek, sonra çok üzüleceğiz.
Ne olur azıcık harcayayım ya.
Hayır hayır, yok öyle bir şey.